Listen to me now. Listen to me now.
Herkese merhabalar, ben on D sınıfından Emir Tokel. Zorlayıcı ve yorucu bir dönemi geride bıraktık. Bu dönem benim için güzel geçti ama çünkü hem okullarımız yüz yüze eğitime döndü tekrardan ve bu şekilde bir nebze de olsa öğrenci olduğumuzu hatırladık. Tabii en önemlisi bunun yanında arkadaşlarımızla tekrardan kavuşabildik. İki senedir neredeyse hiçbir şekilde görüşemiyorduk. Uzaktan eğitim olsun, koronadan dolayı evlere tıkılmalar olsun. E, bu yüzden güzel bir hasret gidermeye çalıştık. Tabii bitmedi. Hasretimiz çok büyük çünkü. İnşallah ikinci dönemde hasret gidermeye devam edeceğiz. Bunun yanında tabii ki dönemimin güzel geçmesinde okulumun da çok büyük bir katkısı var. Ne yani do açıkçası bu döneme başlarken biraz ön yargılıydım. Hani akademik bakımdan bizi çok zorlayacaklar. Nefes aldırmayacaklar, sosyalleşmemize izin vermeyecekler ve benzeri düşüncelerim vardı içerimde. Ee, ama okulum tamamen tüm önyargıları kırdı. Birçok etkinlikler düzenledi. Akademik başarıya ne kadar önem veriyorlarsa sosyal hayatımıza da o kadar önem verdiler. Kişisel gelişimimizde, geleceğimizi belirlememizde çok büyük yardımları dokundu. Bunlar için konferanslar yapıldı. Örneğin en son meslek seçimiyle alakalı bir konferans yapıldı. Ondan önce akademik hayatımızda bize katkı sağlaması için beyni doğru kullanımla alakalı bir eğitim verildi. Ondan önce yurt dışında okuma imkanlarıyla alakalı e, bu işte uzman bir kurumun öğretmenleri tarafından eğitim aldık ve gerçekten çok yararlı oldu. Hani benim de aklıma mesela birkaç düşünce oturtabildi yurt dışında okumayla alakalı bu seminer diyebilirim. Onun yanında birçok sosyal etkinliğimiz oldu. Geziler olsun. Gezi konusunda çok aktif bir okuluz. Onu demem gerekiyor. Ee, hani müdavimi okullara giden arkadaşlarımla konuşmalarımda şunu anlayabildim. Gerçekten okulumuz gezi bakımından çok aktif. Hani arkadaşlarımın çoğu mesela ben işte diyorum İstanbul'a gittim, Ankara'ya gittim. Yok şuraya gideceğiz, buraya gideceğiz. Hani bana şunu diyorlar. Bizim bir senede zoraki gittiğimiz gezi sayısını siz bir dönemde tamamladınız hani diye bize sitem ediyorlar aslında. Kendi okullarına sitem ediyorlar biraz da. Hani bu konuda da gerçekten emeği geçen öğretmenlerime çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, onun yanında akademik olarak da gerçekten çok eğlenceli bir seneydi. Hani akademik olarak nasıl eğlenceli derseniz derslerimiz mükemmel geçiyor. Çünkü bir kere öğretmenlerimiz harikulade. Herkes gerçekten kendi branşına çok hakim öğretmenlerimiz var. Çok sevecen, çok sıcakkanlı öğretmenlerimiz var. Öğrenci öğretmen ilişkisini çok iyi tutan öğretmenlerimiz var. Gerçekten hepsi çok değerli, çok önemli kişiler. Hepsine çok teşekkürlerimi iletiyorum tekrardan.
Onun yanında müdürümüz ve müdür yardımcımız, hani mesela müdür e, kafamızda biraz daha böyle soğuk, böyle mesafeli duran, uzak duran, öğrenciler çok ilişkisi olmayan bir kişi olarak aklımızda canlanır ama şahsen e, Musa Hoca bütün bu buzları benim şeyimde kırdı. Hani öbür arkadaşlarıma işte diyorum ki işte müdür bugün bizle oturdu, konuştu, çay içti veya işte şöyle sohbet etti, bu huyumuzu biliyor, şuyumuzu biliyor. Arkadaşlarım diyor ki biz müdürün daha yüzünü görmedik. O konuda da mesela gerçekten çok iyi. Teşekkür ediyorum kendisine. Ee, bize böyle güzel bir e, müdürlük yaptığı için, böyle güzel bir müdür e, örneği gösterdiği için. Okulumuzun zaten imkanları çok fazla. Örneğin e, aşağıda müzik atölyemizde birçok müzik aleti çalabiliyoruz. Mesela hatta bir arkadaşımız galiba e, okuldaki piyanoyla piyano çalmayı mı öğrendi? Öyle bir şey duymuştum. Onun haricinde pek çok sosyal aktivite yapılıyor. Folklor, koro, tiyatro, e, resim alanında Funda hocamız gerçekten e, çok özverili çalışıyor. Arkadaşlarımıza pek çok e, etkinlik, farklı etkinlik yaptırmaya çabalıyor. Hani okulumuz sadece akademik olarak bir fokuslanma yaşamadı. Sosyal etkinliklere de gerçekten çok önem verdiler. Bu yüzden onlara da çok teşekkür ediyorum tekrardan. Ee, güzel bir dönem yaşadık. İnşallah ikinci dönem de böyle devam eder. Ee, ki edeceğini de düşünüyorum. Çünkü ikinci dönemde daha fazla şey yapacağını bekliyorum hatta okulumdan. Ee, birinci dönemde ısınma aşamasında bile bu kadar fazla aktifse bir okul, demek ki ileride daha büyük şeyler yapacağının sinyalidir bu. E, emeği geçenlere bu dönemde, arkadaşlarım olsun, öğretmenlerim olsun, idarecilerim olsun, kantinciler olsun, herkese, okulumuzda görev alan herkese çok teşekkürlerimi sunuyorum. Herkese iyi tatiller diliyorum.